Herkese merhabalar sevgili dostlar. 25 Ekim Adana Salı günü yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. 10 koşulu bir program bize bekliyor. Aynı zamanda Diyarbakır videosu da arkadaşlar kanalımızda mevcuttur. Dileyenler onu da seyredebilirler. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi dilerseniz de tabii ki katıl üyesi olmayı veyahut teşekkürler butonundan bize destekte bulunmayı unutmayın diyerekten başlayalım tahminlerimize. Meydan 3 yaşlı Arap atları 1200 mesafe çim pistte ilk yarışta Adana'da start alacaklar arkadaşlar. Burada 3 safkanın da ekürü koştuğunu görürüz. Ekürleri ilk olarak önereceğiz. Kaya Ekürisi safkanlı Beşir Kaya adına start alacak isimler. Özellikle bunlardan çim pistte performans gördüğümüz 6 numara Zirve Dağı ve tabii ki 2 numara Çukurovalı yine 23 gün evvelki ikinciliğiyle dikkat çeken bir isim olarak burada yazılması gerektiğini düşünmemize sebep oluyor ekürlerin. Ekürleri ilave olarak burada Revşi 9 numaralı safkan 14 gün evvel çim pistte bir üçüncülüğü var ve 12 numara Yavuz Gülü Alişan Bağır'la start alacak aprantisiyle 14 gün evvel çim pistte ikinci olmuştu bu safkanda. Ve tabii ki burada iki safkan daha var değinmemiz gereken. Bunlardan birisi arkadaşlar çim pistte iki defa ikincilik izleten bize 4 numara Soykıran ve ilk defa start alacak olan Mehmet Akyavuz'la birlikte Müjdat'ın Sesi çim pistte iyi gitmesi beklenen Uçan Bey Koşan Efe hattına sahip olan safkan. Bu isimleri de değerlendirmeye alabiliriz arkadaşlar. Ekürler diyoruz. Yani mesela burada 6 numarayı verelim örneğin. Veyahut 2 numarada olur. Fark etmez yani zaten ekür olunca. 6, 9, 12. Ondan sonra arkadaşlar 3 ve 4'ü de yazabiliriz. Geniş bir kupon olur ama bence böyle bir koşuda riske etmeye değmez. Belki ekürüyü yazmayanlarınız olabilir içinizde ama ben 3 safkanda start alacağı için burada denenebileceğini düşünüyorum ekürünün. Geçelim bu şekilde arkadaşlar bir sonraki koşuya. İkinci koşu şart 3 4 yukarı Arap atlarını 1300 mesafe çim pisti izleyeceğiz arkadaşlar. Burada yine baktığımızda çim pist performansı açısından bizim için en önemli olan durum olduğundan dolayı 16 gün evvel ikinci olan bir isim 1.24.33 başka pistte de olsa bir derecesi var. Mehmet Akyavuz'la birlikte Süleyman 8 numaralı safkan arkadaşlar burada favori ismimiz olacaktır. Yanına 12 numara Özmeriç Kızı diyeceğiz. Velat Demir'le birlikte start alıyor. Arkadaşlar bana sorarsanız bu iki safkan yeterli olabilir. Fakat riske etmemek adına at yazacaklar için 1 numara ACB'yi diyeceğiz. Nizamettin Demir'le start alan safkan son yarış kötü koşmuş olabilir. Fakat bu mesafede etkili bir isim. Yazılması taraftarım eğer yazacaksanız genişletilmiş bir halde bir kuponda. Ve arkadaşlar burada yine çim pistte iyi yarışlar koştuğunu bildiğimiz 11 numara Tuğbey var. 9 yaşına gelen safkan 182 günlük bir arayla geliyor. Tabii ki onun durumu birazcık daha meçhul. Belki yazanlar olabilir. 8 ve 12 yeterlidir. İsteyen 1 ve 11'i veyahut 2 numara Bertan'ı da yine kuponlarda bulundurabilirler diyorum.
Üçüncü koşuya gelelim. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 çim pist yarışı arkadaşlar. Ali Kaçbaz'la birlikte yine Miri Alem 2 numaralı safkan arkadaşlar. 44 günlük bir arayla geliyor. Son yarış 4. olmuş olan bir isim. Bu safkanı değerlendirmenize fayda görüyorum. 14 gün evvel koşup ilk yarışında 4. gelen Velat Demir'le birlikte 10 numara Pasaklı isimli safkanı yine değerlendirin derim. Bu koşuda yine Kaya Ekürisi'nin safkanlarını görüyoruz. Fakat bu yarışta ben önermek istemiyorum bu ekürüyü. Çünkü baktığımızda safkanların performansına bir önceki meydanına nazaran burası birazcık daha güçsüz safkanlar olduğunu belirtmem gerekiyor. Tabii ters köşe de olabilir. Burada bir tanesi çıkıp yarışta ağırlığını da koyabilir bir anda. Bunu bilemeyiz tabii ki ama biz elimizdeki verilere bakarak hareket etmek durumundayız. Yine de ekürü diye yazmak isteyen olursa tabii ki yazabilir arkadaşlar. Bir şey diyemeyiz. 2 ve 10 numaranın haricinde yazmak istediğiniz burada bence olabilecek bir isim Atmaca Yıldızı var. 8 numaralı safkan arkadaşlar. Daha evvelden tabelaları olan, son 3 yarışta tabela dışı kalmış ancak 1.20.82'lik bir derecesi olan bir safkan değerlendirmeye alınabilir. Dördüncü koşu 7 safkan start alacak. Şart 5 3 yukarı İngilizler 1200 kum pist yarışı arkadaşlar. Burada iki safkanı özellikle ön planda tutuyorum. Biri 1 numara Into, Mehmet Akyavuz'la birlikte start alacak olan safkan. Burada 71 günlük bir arası var fakat mesafe kısa olması itibariyle ciddi bir avantaj elde edeceğini düşünüyorum. Çünkü bu safkanın kalitesi çok yüksek bir isim. Benzeri bir durum 3 numara Kompileri diyeceğiz arkadaşlar. 198 gün arasıyla burada yine olmasına rağmen iyi koşabilecek bir safkan, kalite itibariyle gayet iyi olduğunu biliyoruz yine. Ve tabii ki 7 numara Duello burada hazır vaziyette gelen kaliteli isim. Yani burada arkadaşlar 1-3-7 geniş kupon olacaktır. Küçültüp risk almak isteyenlere 1 numara Intu'yu tek olarak veriyorum arkadaşlar, bilginize. Bunun sebebi Intu'yu birazcık daha ben koşu stili olarak vesaire beğendiğimden kaynaklanıyor. Zaten benim geçmiş videolarımda izleyenler bilirler. Intu'yu ben neredeyse yarıştığı her yarışta tek vermiş bir kişiyim. Yani gruba göre tabii ki değişiyor. Ancak burada 71 gün bir ara olduğu için sadece alternatif tek olarak bırakma taraftarıyım. Gelelim 5. koşu 16 handikap 4 yukarı Araplar 2100 mesafe çim pist yarışı. Arkadaşlar burada 2 altılığının da bağlandığı bir ayakta çok daha sağlam olduğuna inandığım, bir güvendiğim bir tek vereceğim size. 1 numara Sarnıç Bey'i 14 gün evvel de kazandı yarışını. 2 haftalık bir arayla geliyor. Baba Mevlüt Bilgin hattına sahip olan isim 65 handikap ile en yüksek handikapa sahip Apranti ile kilo düşmüş olan Kurtere Kürüsü Safkan'ı 1 numara Sarnıç Bey'i 2 altılı içinde banko tek olarak vereceğimiz isimdir arkadaşlar sizlere.
Gelebiliriz 6. koşuya, 15 handikap dişi 4 yaş Arap atları 1800 çim pist yarışı. Arkadaşlar, burada 4 numara Lemis ile başlayacağım. Mahsun Turan'la start alan Safkan son yarışı 7. gelmiş olmasıyla beraber burada birazcık daha cazip bir ganyanda start alabilir. Bir önceki yarışı 2.ydi. Turbo ve Hastay hattına sahip olan Safkan'ın bu grupta avantajlı buluyorum arkadaşlar. Bu isme burada ilave olarak yazılabilecek 3 numaralı Safkan Yaban Arısı var arkadaşlar. Yaban Arısı da çim pist performansı görmediğimiz bir isim son 6 yarışında. Bu ismi yazmanız yine taraftarıyım ben. 9 gün evvel ikincilik elde etmiş bir safkan. Çim pistte bir süredir istediğini bulamayan fakat daha evvelden iyi performans sergilemiş isimler de var burada. 5 numara Narlıdere örneğin veyahut da 2 numara Balık Gözlüm ve 1 numara Kubat Kızı gibi safkanlarda değerlendirmeye alınabilir. 3-4 yeterli olabilir. İsteyenler 1 numara, 5 numara ve 2 numarayı da yine burada yazabilir diyoruz arkadaşlar tercihlerinize. Gelelim 7. koşuya. Satış 1 koşu 3 yaşlı İngilizler 1800 çim pist yarışı. 5 gün evvel 4. olan bir isim çim pistte. Nizamettin Demir'le birlikte Bülent. Çim pistte iyi gittiğini bildiğimiz bir safkan böyle bir grupta da şansı olacaktır bu sebepten ötürü. Mehmet Salih Çelik'le birlikte 10 numara Yosun Kız'la devam edeceğiz arkadaşlar. Bu safkan da 14 gün evvel 3. oldu. 1.52.44 bir derecesi de var. Dereceden bahsetmişken en iyi dereceye sahip olan burada iki safkanı da yazmamak olmaz. Bunlardan birisi Simonetta 9 numaralı safkan 1.51.99'u var ve 1.51.32'si olan bir isim. Simirna Storm, özellikle 3 numaralı safkan Simirna Storm burada bir süredir çime çıkmayan safkan çime çıktığında kendisini bulacaktır ve yarışı kazanabilecektir diye düşünüyorum. Yine burada diğer safkanlarda olduğu gibi. 2 numara Bülent, 3 numara Simirna Storm, 9 numara Simonetta ve 10 numara Yosun Kız isimli safkanları birbirinden ayırmadan bu 4 ismi de yazmanızı tavsiye ediyorum. Daha fazla ilave yapacaksanız 1 numara Batı Kasırgası, 4 numara Ateş gibi ve 11 numara Anadolu Kaya isimli safkanları da değerlendirmeye alabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu 4 ismi mümkün olduğunca ayırmamaya çalışın. 2, 3, 9 ve 10 numaralı safkanlardan bahsediyorum arkadaşlar. Bunlar açıkçası tehlikeli isimler. Bu yarışta galibiyet şansları çok yüksek. Bu 4 ismi de yazmanız taraftarıyım. Diğer ilavelerde 1, 4, 11 dedik. Geldik 8. koşu arkadaşlar. Bu yarışta 15 handikap 2 yaşlı İngilizler 1300 çim pistte çıkacaklar. Ekürüleri burada size önereceğim ve ikinci altılı için bir alternatif tek olacaktır burası. Jet, ISO ve Queen Into. Birinde Emrah Sincan, diğerinde Mehmet Akyavuz'u izleyeceğiz. 2 iyi jokey, 2 iyi at. Tabii Jet ISO burada baktığımızda 51 günlük bir arayla geliyor. Fakat Safkan'ın yalnızca 5 yarış koştuğunu da görüyoruz. 2 yaşlı İngiliz olması itibariyle bu tarz aralarda normaldir. Problemler çıkartabilir atlar. Sorun olacağını düşünmüyorum burada. Tabii Safkan'ın çim pistte Bir yarış kazandığını da belirtmekte fayda var. Bu 1.22.93'ten daha da iyi derecede yapabileceğini de bize gösteriyor. Öte yandan Queen Into da 21 gün evvel 3. oldu. Birazcık daha kumda daha iyi olduğunu biliyoruz ama ekürler burada avantajlı gözüküyor arkadaşlar. Ekürleri tabii ki burada yalnız bırakmak ne kadar doğru olur açıkçası onu bilemiyorum ama o yüzden alternatif tek olarak sizlere sunuyorum. Burada başka at yazacak olursak eğer denenebilecek bir isim ben doğrudan göremediğim için hani 2 numara Gezal belki yazılabilir ama çok büyük bir rakip olarak burada da düşünmüyorum bu safkanı. Veyahut da Coins Rain 5 numaralı safkan yine denenebilir. Derece itibariyle de zaten 1.18'lere gelmiş bir isim olması itibariyle dikkat çekiyor. Yani bu tarz bir deneme yapmak istiyorsanız burada tek atabilirsiniz ekürüyü veyahut da ilave yapabilirsiniz buraya arkadaşlar. Diyelim ve geçelim 9. koşuya. Şart 4-3 yaşlı Araplar 1200 için pist yarışı. Burada ekürü ile başlayacağız yine arkadaşlar. 2 ekürüyü de bu arada yazacağız burada. 1 numara Mir Aslanı ve 2 numara Mir Kartalı ekürü start alacaklar. Bu ekürüyü yazacağız. 2 numara Mir Kartalı 9 gün evvel kazandı. Çim pistte de 2 safkanın da iyi olduğunu biliyoruz. 3, 4 numara Kader Yolu arkadaşlar. 8 numara Uçan Kafkaslı ile ekürü start alacak. Burada bu ekürüyü de yine önereceğiz sizlere. Bu ekürüyü de önermemizin sebebi zaten iki safkanın da baktığımızda Kader Yolu bir hafta evvel 3. olmuş bir safkan. Uçan Kafkaslı son yarış kötü gelse de daha evvelki yarışlarda tabela yaptığını bildiğimiz, şimdi de tabelası olan bir safkan olması itibariyle burada yine bizim önerilerimiz arasında bulunacak bu ekürü diyebilirim arkadaşlar. Bir de sürpriz olarak buraya O1 Alara'yı deneyebiliriz. Kızım Tulu iyi bir yarış çıkartabilir. O sürpriz olmayacaktır muhtemelen. 5 numaralı safkan, onu da yazmanızı önereceğim buraya. Yani buraya 2, 4, 5 yazılsın. Belki bir de 11 numaralı safkan da sürpriz olarak denenebilir diyorum arkadaşlar. Geçelim sonuncu koşu aynı zamanda bu yarış arkadaşlar. 10. koşu Maiden 3 yaşlı Arap atları 1200 mesafe çim pist yarışı. 14 gün evvel ikinci olan safkan Ali Kaçmaz'la birlikte Kısrak Şahı 10 numaralı safkanla başlayacağız. Balbalam 6 numara 14 gün evvel ikinci olan bir isim yine. Burada 6 numarayla devam edeceğiz. Mehmet Salih Çelik'le birlikte Harmandalı 5 numaralı safkan 21 gün evvel 4. elde etmiş bir isim. Yine yazmanızı öneriyorum arkadaşlar buraya. Bu safkanların haricinde eğer at yazmak istiyorsanız bu koşuda son ayak olması itibariyle serbest bırakıyorum. Daha fazla at yazacaklar bütçenize göre burada herhangi bir atı tercih edebilirsiniz. Genel olarak birbirine yakın düzeyde atlar zaten gördüğünüz üzere diyorum. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer bir videomuz yine yayındadır. Diyarbakır tahminleri, onu da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz de teşekkürler butonundan bize destekte bulunmayı unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.